Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı ile karşınızdayım. Şimdi Brawl Pass'i açıyoruz. Açtık. Açtık. Brawl Pass'i açtık. Daha kutuları açmayacağız. yetmişinci kademede. yetmişinci kademede. Bir Poco'muzu alalım bakalım. Kostüm çok güzel harbiden. Poco'muzu aldık. Rozet paketini de alalım. Lou'ya ve Nita'ya da çıktı. Nita'ya. Sam'imizi de alalım hemen. Sam neredesin? Gel koçum. Sam. Sam, Sam.
Bu benim oldu. Çok güzel olur mu?
Evet, Sam'i de aldık arkadaşlar. Sam. Sam'i de aldık.
Abi YouTube videosu çekme.
Sam'i de aldık.
Kutu açılımı çekiyoruz. Evet, Şemi geldi.
Arkadaşlar şimdi Sam'le birkaç tur atalım. Ondan sonra ben videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Sizinle konuşacaklarım var. Ondan sonra işte işte yetmişinci kademeye geleceğim. yetmişinci kademeden kutu açılımı yapacağız. Çok güzel. Yanımda sürpriz bir konuk olacak. Belki iki de olabilir. İlk bir Poco ile oynayalım. Evet, Poco. Poco şurada. Poco'muzu alalım. Kostümüyle. Evet arkadaşlar. Şöyle oyunumuza geçelim. Asitörleri de bayağıdır oynamam. Ya özel şeyini takmayı unuttum. Rozeti. Güzel, ortaya aldım. Botlarla mı oynuyorum yoksa yok gerçeklerle oynuyorum. Ah be. Gitti yükle. Gitti.
Ah be. Olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de Sam'le oynayalım. Hmm, görev var evet. Ben madem yetmişinci kademeyi kasıp geliyorum. Evet canlarım.
Unutmayacaksın. Öbür
Ee, sizi botlarla uğraştırmak istemedim. Ee, bazı yerlerde ailemin sesi gelebilir. Kusuruma bakmayın. Ailemle birlikte yaşıyorum. Sizi botlarla uğraştırmak istemedim dediğim gibi. Şöyle şunu da keselim. Sam çok O P bir karakter. Allah takıldım. Çok güzel bir karakter. Çok beğendim açıkçası. Dediğim gibi anne, annem sesi gelebiliyor arada. Allah kaçırdı. Canım doldu. Ah be. Botlarla uğraştırmadım. Ben on beş maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Son tur on beş maçın sonuncu turu. Botlar geldi. Geçen tur yenilmiştim. Çünkü karakter bir seviye. Bir. Şu emzize bulamda. Gel lan buraya hoşuma. Hoşuma. Tamam. Ve müthiş bir an. Bin, iki bin altmış altıya geldi. altmış altı. Arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Daha sonra görüşmek üzere. dört beş saate görüşürüz. Hadi bye. Bu arada geldiğimde yetmişe kadar kasılmış olacak. Sürpriz konukları yanıma getireceğim. Ve yetmişinci kademeye kadar Brawl Pass açılışı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.